Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan görmüş olduğunuz üzere birkaç tane çiftleştirme yapacağız. Ejderha savaşı yapacağız, lig savaşları falan filan derken gameplay serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradaki ejderhayı istiyorum ben arkadaşlar. Neo Hanzo ejderhasını. Çok hoşuma gidiyor. Bu ejderhayı deneyeceğim. 3-4 defa deneyeceğim. Fazla denemeyeceğim. Umarım çıkar. Hem siz de görmüş olursunuz. Çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Onun dışında hangi ejderhayı bitirsek? Şunu mu bitirsek, bunu mu bitirsek, bunu mu bitirsek, bunu mu bitirsek? Bence bunu bitirelim abi. Davulcu ejderhayı bitirdik. Sahip olunmayan. Yerleştir abi. Kalsın şimdilik burada. Güzel. Onun dışında şimdi gelip buradan şu ejderhayı bitirelim. Buradan bir şey çıkmaz zaten. Ne çıktı buradan? Karindiva ejderhası çıktı. Çöp. Abicim bak lütfen ilk seferde verir misin? Bak lütfen bir gün 12 saat verir misin bana lütfen? 9 saat verme ama işte bak 9 saat veriyorsun. Olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabiliyorumdur. Şu Beşiktaş'a çıkartalım bari şunu. Satalım direkt. Bir işimize yaramıyor zaten. Tekrar buraya geliyoruz. Bunu hızlandır diyoruz. Bitiriyoruz. Yumurtayı al diyoruz. Ne çıkıyor? Karindiva. Ya çöp çöp. Yemin ederim çöp ya. Bir kere verir misin lütfen? 8 saat verme artık. 8 saat verme lütfen. Yani burada 13 taş istiyor. Bu 7 taş istiyor. Bence bunu çıkartmak daha mantıklı. Siz nasıl dersiniz bilmiyorum ama. Şuradan şunu yerleştirelim abi. Güzel. Çıkar mısın artık? Kapat. Kapan. Güzel. Şuradan tekrar bitiriyoruz abi. Yine Karindiva çıkacak galiba. Abi ciddi olamazsın. Hepsini Karindiva yapacağız galiba. Bu çiftleşmiyor zaten. Bunu denesek mi bunu? Bir kere daha şunu deneyeyim. Lütfen verir misin artık? Lütfen. Yine 8 saat verdi. Abi çıldıracağım. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Şunu bitirelim abi bu sefer. Yerleştirelim şunu. Yerleştirdik, güzel. Evet. Şimdi son bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Artık çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi 4 tane Karindiva ejderhamız oldu. Haydi bismillah. Verdik. Yine 9 saat verdi. Neyse arkadaşlar, böyle deneyerek buradaki ejderhaları çıkartabiliyorsunuz. Ben şu ana kadar bir kere bile çıkartamadım ama olsun. Yapacak bir şey yok. Onun dışında şurada lig savaşları, ejderhayı yükseltelim isterseniz ilk önce bir. Benim şu yeni gelen ejderhayı. Nerede o? Şu ejderhayı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Ay, yanlış ejderha yükselttik. Buradan şu ejderhayı yükseltmek istiyorum. 35 yapmak istiyorum. 35 olur musun? 35 oldu, güzel. Onun dışında bu ejderha da B artı şu an A artı yapmaya çalışıyorum. Şuradan birlik savaşlarına girelim arkadaşlar. Takım böyle. Hatta takıma bir şunu alalım arkadaşlar. Bir saniye ilk başa. Niye diye soracak olursanız saf kritik fazla vuran bir element yok. Saf elementine.
Şincik. Başlayalım. Fırtına buna kritik vuruyor. Ben yanlış şey almışım ama değiştirmemiş ki bu. Kötü oldu bu. 46K vurur musun? 36K vurdun. Tabi skill'lerini falan yükseltmedik daha bunun. O yüzden az vuruyor. Capone E'yi tokatlamış bulunmaktayız şu an. Safa ne kritik vurur? Bu, sen kritik vurur musun buna? Kadim kükreme öyle. Iska mı vurdun? Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun. Şaka. Sen vur lan. Vurmazsan yenildik zaten. 26K vurdu. 4.5K can çekti. 26K vurur musun? 29K vurdu. Bu kötü oldu. Buradan bir tane Berserk çaktığımız takdirde bu 34K ile diğer tarafa yollamış bulunmaktayız. Bunun 10K canı kaldı. Şuradan ejderha değiştir deyip bu ejderhayı seçmek istiyorum. Bir tane sapışık vurduktan sonra 33K ile 3 kritikli uğurluyoruz arkadaşlar. Onun dışında şuraya girelim. Bunun resmi gözükmüyor. Biraz korkuttu açıkçası. Umarım kolaydır diyecektim ki kolaymış gibi duruyor. Ama bilmiyorum. Bakacağız. 36K'ydı. Şu ay sen ne yapıyorsun sen? O zaman sana buradan bir 70K yer misin ya? 65K falan yiyeceksin galiba. 68K yedin. Bir K canı kaldı. Güzel. Şuradan ejderhayı tekrar değiştiriyorum. Bu ejderhayı öldürmek istiyorum. Çünkü ejderhanın seviyesi düşük. B artı. Bunu A artı yapmak istiyorum. Buradan buna kritik vuran bir tek bu var galiba. Bu ölecek ama. Keşke ilk önce başkasıyla vursam sonra bununla vursaydım. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan şuraya geçip ne vuralım buna? Bu Berserk kullanabiliyor muyuz burada? Kullanamıyoruz. O zaman şuradan şunu seçelim. Adam 3 yıldız yapmış. Vallahi helal olsun. 18K 7, 22K. Tekrardan 19K vurduğumuz takdirde Morton Genshin Trizet. Şimdi şuradaki bir yıldız arasına girmek istiyorum arkadaşlar. Savaş yapmak istiyorum orada. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Bunu unutuyorsunuz. Söylemek istiyorum o yüzden. Like atarsanız çok mutlu olurum. Emeğimin karşılığı olarak. Onun dışında buna kritik vuracak bir şey yok şu an. Biz ne yapacağız? Buna ilk hamle vursam kaç K yersin? 21K yedin. Bana kritik çakacaksın. Berserk vursam kaç? 30, 30 abi çok az canın kaldı ama senin. Çok az canın kaldı. Ya bu yüzden kaybedersem gerçekten çok üzüleceğim. Kaç K canım? 35K canım var senin. İyi Allah'tan. 35K canım var. İki vuruşta alabileceğiz. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Onun dışında. Şimdi şurada da bir savaşlar yapmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Nerede o savaşlar? Şurada. Şuradakinde. Buradaki şu ejderhayı açtım ben. Şuradan anahtar vereyim. Şuradan bir savaşlar yapalım bakalım sizle. En sona geldik abi. En sona geldik. Şimdi kullan.
Bakalım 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 neler neler olacak. <clears throat> Buradaki bu ne diye soracak olursanız da arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar olabilir. Hero Tapınağı gibi bir şey. İstediğiniz hero'yu buradan anahtarla açıyorsunuz ve savaşlar yaparak kürelerini kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler vardır diye söylemek istedim. Burada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyor mu? Öneri ve yorumlarınızı yorum kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Yorumları dikkate alıyorum. Her yoruma cevap veriyorum. Bunu yapan fazla YouTuber var mı bilmiyorum ama ya en azından Dragon City çeken diyelim. Dragon City çeken YouTuber da pek yok zaten ya. Ben hani Türk olarak görmedim daha önce. Onun dışında o tek yedi çok güzel. O ejderhalar yüksek seviye şu an. Yani kolay bir şekilde kazanabiliyoruz buraları. Tiger. Kayıttayız değil mi biz? Kayıttayız. Tamam, sıkıntı yok. Onun dışında tekrardan söylerim arkadaşlar, aşağıdan like atmayı lütfen unutmayın. Ve hani çekiliş hala devam ediyor. Çekilişe katılmak için çekiliş adlı videoya gidip orada açıklama kısmında yazan kuralları uyguladığınız takdirde çekilişe katılmış bulunmaktasınız. Çekiliş 300 abonede açıklanacak arkadaşlar. Yorumlarda soruyorsunuz. 300 abonede açıklanacak. 300 aboneden sonra tekrar bir çekiliş olacak. Bu duruma bağlı, videoların seyirlerine bağlı olaraktan belirlenecek. Tarihi ve kaç games olduğu. Sonracıma şuradaki sabah şu baba ejderi alacağım arkadaşlar. Niye diye buradan en azından kart paketiyle elde edilebiliyormuş. Yani çiftleştirme falan elde edilmiyor. O yüzden bu ejderhayı seçtim. Görünüş falan da biraz hoşuma gitti. Enderliği biraz düşük olsa da hoş gözüküyor. Ondan sonracıma nasıl bu kadar zaten sol üstte X1, X2, X3 var arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde savaşları geçebiliyorsunuz. Otomatikman kendi saldırıyor zaten burada. Ejderhaların hangisine vuracağını da kritik vurursa o skill'i basıyor falan filan derken. Öyle yani. Savaş da bitsin bakalım başka yapabilecek bir şeyimiz kalıyor mu? Hadi abicim artık. Tipe bak ya. <laughs> Arıya benziyor. Top. Sanki böyle şey bir şey de arkasında şey sarılmış bak şu an ölen ejderhaya. Şuna. Nigiri. Nigiri ejderhası. Yemiş arkadaşımız. Ama öldürür müsünüz artık? Hani sıkılmaya başladı. İzleyiciler de ben de sıkılmaya başladım gerçekten. 5 tane ejderha öldüreceğiz şurada ya. <laughs> 3'ün 5'in lafını yapmayın hadi. Vurur musunuz abi artık? Kritik vuramıyor musun? Tabii efsane oldukları için skill'leri sadece efsane oluyor. Buradaki öldürdüğünüz ejderhalar da sayılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere C artı oldu bir tane arkadaşımız. Burada arkadaşlar pardon. Burada arkadaşlar bu ejderha geliyor şu an. Buradan 12 saat sonra bu 2 yıldız olacak Kratos ejderhamız.
Burada 2 yıldız olacak Kratos ejderhamız. Buradaki de ejderhanın kürelerini çağırıyorum. 12 saat sonra 60 küre daha gelecek. Ve Kratos ejderhası 3 yıldız olma yolunu ilerliyor. Bu var mı bende? Yok. Şunu birazcık alalım abi şuradan. Şu küreyi. Bu var mı bende? Küfe ejderhası. Bu da yok. Şunu da alalım diyecektim. Alamadık. Bu taş, bunlar taştan alıyor zaten. Bunlar taş vermeye gerek yok. Onun dışında şu ejderhaları biraz yükseltelim isterseniz. Nereye koymuştuk ejderhaları biz? Ha, kek ejderhasını yükseltelim. Belki merak edenleriniz vardır. Nasıl bir şey olduğuna dair. Şöyle yükseltelim, 15 seviye yapalım isterseniz. Ki görün nasıl bir şeye benziyor. <clears throat> Ye ye, oh, afiyet olsun abi. Afiyet olsun abime. Nasıl yiyor bak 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 bak. Nasıl yedi bak. Bak öküz gibi oldu, öküz. Yavru öküz. Yemin ederim yavru öküz. Onun dışında diğer ejderhayı biz nereye koyduk arkadaşlar? Göreniniz şuraya koymuştuk galiba. Şuraya mı koymuştuk? Ya bunu da yükseltelim be. Diğer ejderhayı merak ediyorum nereye koyduğumuzu. Onu da bulacağım şimdi. Onu da yükseltelim. Ha, görünüşünü merak edenleriniz için veya istatistiklerini merak eden arkadaşlar için yükseltiyorum arkadaşlar. Bu ejderhalar yeni geldi. Ya bu yeni olmasa da diğeri yeni geldi. Sen niye büyümüyorsun ya hiç? 13, 14, 15. Ha niye büyümüyor? Bu çünkü burada büyümez arkadaşlar. Şuraya koyalım, gördüğünüz gibi burada büyüdü. Çünkü orası bebek habitatı olduğu için orada ejderha büyümüyor. O biz diğer ejderhayı nereye koyduk abi? Hatırlayanınız var mı şu an? Nereye koyduk ejderhayı? Buraya koymuşuz. Evet, şu ejderhayı da yükseltelim arkadaşlar isterseniz. Son olarak. Umarım video izlerken keyif alıyorsunuz arkadaşlar. Sıkılmıyorsunuzdur. Videoyu beğeniyorsanız aşağıdan lütfen like atmayı unutmayın. Bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü like atmayı unutuyorsunuz. O yüzden söyleme gereği duyuyorum arkadaşlar. Şunu da 15 seviye yapalım abi. Bu dün sandık mumundan çıkan ejderha arkadaşlar. Ya pek hoşuma gitmese de yine güzel bir ejderhaya benziyor. Görünüş falan olsun güzel gibi duruyor. Ya tabii bir efsanevi değil yani şimdi. Bir efsanevi değil abi. Onun dışında umarım video izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Fikir ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.